Canlar canlar, hepiniz videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Free Fire dünyasından bahsetmem arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Beni soracak olursanız gayet iyiyim gençler. Şu girişi yaparken yemin ederim nefes nefese kalıyorum ya. <clears throat> Neyse, <laughs> nerede kalmıştık gençler? Evet arkadaşlar, Free Fire'ye gelecek olan yeni güncellemeyi size göstereceğim. Bizzat Adventure servisine girip <laughs> oradan girip bakacağız arkadaşlar. Başkasından alıntı yapmayacağız. Bizzat kendimiz girip tepeden tırnağa hepsine bakacağız arkadaşlar. Ne gelecekmiş falan hepsini göreceğiz. Evet, çok güzel şeyler var. Çok güzel değişiklikler yapmış. Hatta neredeyse Free Fire tamamen değiştirdi desek yalan olur. Ama çok değişiyor. PUBG'ye de çok benziyor arkadaşlar. Bakalım ya, umarım ben sevdim birkaç bölümünün şeyini falan sevdim ama siz sever misiniz bilmiyorum. Her neyse lan, valla çok boş yaptım. Video çok uzun olacak. Yerinizi iyi tutun, ısıtın. Sıkılabilirsiniz. Sıkıldığınız yerde bırakıp gitmek sizin özgürlüğünüze kalmış olan bir şey arkadaşlar. Ama video bayağı uzun olacak. BR maçına falan gireceğiz. Eğitimlere gireceğiz. Size silahları tanıtacağım. Yeni gelmiş, yeni gelecek her şeyi göstereceğim arkadaşlar. O yüzden biraz uzun sürecek. Hazırsanız gençler, videoya like attıysanız, bir de yorum yaptıysanız, bir de abone değilseniz, abone olduysanız helal olsun. Elinize sağlık. Hepinizi seviyorum. Geçiyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen Free Fire geç. Şuraya girelim. Hoppa. Evet. Girişimiz böyle olacak arkadaşlar. Şimdi şuradan girelim. Battal <laughs> Battal diye ismi yaptım. Evet, hemen girişte yeni gelecek olan bizim karakteri göstereyim arkadaşlar. Bu arkadaşın özelliği hedef yönüne doğru ileri atılır, karşıladığı düşmanlara hasar verir ve onları geri savurur. Ayrıca muhafız duvarını kırıyor herhalde. Aynen kırıyor. Yani sizin anlayacağınız arkadaşlar, bu eş dereceli bir tane yumruk var ya, hani yumruk özelliği var. Bunu aldığın zaman adama vuruyorsun ya, adamı geri geri atıyor. Bu da ona benzer bir şey. Bir de duvar muvar her şeyi kırıyor yani. Herhalde onun karakterli şeyi. Ama bu karakteri de deneyeceğiz. Elması ben yüklemedim bu arada. Bu server'ı bilenler bilir. Buraya erken erişim olduğu için size 3000, 4000, 5000 elmas veriyor ama boş harcayamıyorsun.
Don't blink. The show's about to begin.
Şu ifade neymiş? Abi şunu da indiremiyoruz ki, indirebilsek. Her neyse. Öncelikle şuradan başlayalım arkadaşlar. Ayarlar kısmına gelelim. Buradan hata ayıklama diye bir şey gelmiş. Bunu bilmiyorum. Bunu geldiğinde bu şimdi çünkü daha yüklenmedi diyor. Yüklemeye başladı.
Lütfen daha sonra tekrar dene. Bilmiyorum, bu değişik bir şey arkadaşlar. Bu da geldiğinde açılacak çünkü erken erişim olduğu için bu. Daha her şey tam belli değil. Bu arada dışarıdan falan kötü ses gelebilir. İnşaattayım, çalışıyorum arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Neyse, grafik kısmına geldiğimizde şöyle performans modu, yüksek çözünürlük, gölgelik, mölgelik, her şey var zaten. Bu daha öncesinden de olduğu için arkadaşlar buraya da çok fazla takılmayacağım. Bak şimdi ses bölümüne geldik. Cihazı arka planında etkin, amına koyayım, bu ne lan? Kaydet. Bildirim. Yani burada da pek bir şey yok arkadaşlar. Kapışma da yani şöyle söyleyeyim, bunlar daha öncesinden var. Maç içinde. Bak şimdi ben buraya atladım lan, ben hep burayı arıyorum ha. Şimdi diyor ki hassas nişan alma, hassas dürbünü tam kontrol falan diyor ya. Eskiden sadece yazılı olarak vardı, şimdi görsel olarak hangi ayarı oyun içerisinde aslında neyi temsil ettiğini burada gösteriyor artık arkadaşlar size. Misal hassas nişan alma var ya. Mesela ben de bunu çok bilmiyordum. Nişan rengi değiştiğinde ateş et diyor. Mesela nişan hassasiyeti atış sırasında varsayılan hedef desteği olarak değiştirildi diyor. Hassas dürbün yaptığında dürbün açıkken düşmanlara manuel nişan al. Yani bunu dürbünü açtığınızda kendiniz adamın üzerine götürürsünüz. O şekilde. Halbuki normalde aynı yani buradan ateş ettiğinizde kırmızı olduğunda gene aynı oluyor ama bu dürbünken adama odaklamıyor. Siz kendiniz odaklamaya çalışıyorsunuz. Tam kontrolde zaten. Burada da söylediği gibi her zaman manuel olarak düşmanlara nişan al. Yani siz kendiniz adamı tutturup öldürecek. Bu da çok zor bence. Ben size varsayılan olarak tavsiye ediyorum gençler. Neyse aşağı inik, dürbünü aç falan. İşte bu şekilde arkadaşlar bütün hepsini tek tek size ne olduğunu gösteriyor. Mesela serbest kamera tuşu. Şu an bedava tuş diye geçiyor. Bedava kamera tuşu diye geçiyor. Bedava kamera tuşu ne alakaysa. İşte mesela şu an gösteriyor. Oyundaki bu göz işte koşarken etrafa bakmak için burayı sürükleyin diyor. Böyle bir bilgi kaynağı vermişler arkadaşlar ve yeni nişangah türü. Normalde biliyorsunuz klasik olarak daire içerisindeydi ve nokta olarak gidiyor. Bu sefer değiştirmişler. Bu sefer iki yana böyle <laughs> damla gibi, ortaya da bir nokta. O şekil biraz değiştirmişler arkadaşlar. Yalnız bunun elindeki silahı ben anlayamadım hangisi olduğunu. Hasar göstergesi her zamanki gibi eski eski şeyden devam ediyor büyük ihtimalle arkadaşlar. İşte vurma efekti falan. Burada aynı gösteriş olarak, bilgi olarak veriyor zaten size. Yani burası da aynı. Şunu bilmiyorum. SP sayıcı CP'nin üzerinde ve CP'nin altında göster. Kapat veya göster.
Aynı şey aslında arkadaşlar. İkisinde bir tanesinde rakamları gösteriyor, bir tanesinde rakamları göstermiyor. O şekil. Hassasiyete geldiğimizde arkadaşlar hassasiyeti de değiştirmişler. Buradan en yüksek bir de varsayılan diye bir şey var. İşte bunu da hangi hassasiyetin neye odaklandığını falan buradan kendinize göre şekillendiriyorsunuz, yaptırıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize göre ayarlıyorsunuz yani bunu. Bilmiyorum. Güzel aslında. Bununla bir şeyler yaparsın da yani şeye gerek yoktu bence, grafiğe burada göstermeye gerek yoktu ama yeni başlayan arkadaşlar için tabii ki önemli. Biz artık bu oyuna <laughs> 6-7 yılımızı vermişiz arkadaşlar. Daha bu saatten sonra bunlar bizim için önemli değil. Böyle de bir hassasiyet ayarı getirmişler arkadaşlar. Şuraya otomatik tıklamaya <laughs> girdiğimizde otomatik olmazdı falan. Bunlar zaten eskiden vardı. Aynen. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Buradan gelecekler bu kadardı. Şimdi de bir eğitime girelim. Size eğitimde bir şey göstereyim. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Şöyle silahlarımızı alalım. AK'nin sesi falan değişmiş. Yani bu videoyu çekmeden önce ben biraz böyle araştırdım falan, içine girdim. Kendim bir şeylere baktım hani size göstermek için katkıya değer bir şeyler. Şu silah mesela arkadaşlar artık mesela şu an görüyorsunuz ki dürbün değişik arkadaşlar. Böyle adamın üzerine doğrulttuğunuz zaman adam parlıyor yani, termal kamera gibi arkadaşlar. Kızılötesi kamera gibi. Eskiden vardı zaten de onu oyundan kaldırıp tekrar getirmişler. Ama bunun kadar gelişmemişti. İlk öncelikle onunla göstereceğim, sonra AK'yi sonra göstereceğim. Şöyle sesi tamamen kapatayım ki size rahatsızlık vermeyeyim. Şöyle adam nerede misal? Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Kıpkırmızı. Hop, kafayı yedi. Yani termal kamera arkadaşlar adı üstünde. Bakın görüyor musunuz? Adam kıpkırmızı oluyor. Yani bu çok işe yarar bir şey. Özellikle AVM kullanan arkadaş, AVM'de yok gerçi arkadaş. Sadece M82B'de var. AVM'de yok. Başka hangi silah? Aynen. Kızılötesi diye özellik. Şöyle baktığımızda AK odaklı. Bakın arkadaşlar bunun da AK'de şöyle bir özellik gelmiş. Şöyle sesini vereyim. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir tane işaret var değil mi? AK'nin üzerinde. Bir tanesinde var, bakın bunda yok. Bu AK odak 47 odaklı yani. Büyük ihtimalle bu da seviyeli o hale gelmiş büyük ihtimalle AK.
Ateş ettiğiniz zaman mermilerin dağılmasını engelliyor arkadaşlar. Yani mesela sağa sola gidiyor ya şu an mermiler. Bu dümdüz ateş ediyor arkadaşlar. Dümdüz direkt adama gidiyor yani. Sağa sola falan atmıyor mermiyi. Direkt gidiyor. Burası da böyle bir şey arkadaşlar. Yani bu AK güzel. Eğer ki oyunda kullanabilirsek. Ki büyük ihtimalle kullanacağız zaten. Güzel bir şey. Şimdi BR maçına girelim. BR'de de birkaç tane değişik bir şeyler var. Onu da oyuna girerken bir sürpriz yapalım değil mi? Yani maçımız başlasın. Şöyle lobimize geldik arkadaşlar. Yeni lobimiz böyle olacak. Oğlum eskisi de böyle değil miydi? Ben çok <laughs> BR oynamadığım için hatırlamıyorum ama değişmiş galiba ya. Değişik arkadaşlar. Şöyle fena değil. Zaten güzel olsa ne yazar, güzel olmasa ne yazar. Şahsen benim pek <laughs> umurumda değil arkadaşlar bu. Ha şeyi unuttum bak, sosyal adaya falan bakmayı unuttum. Burayı bir göstereyim, ondan sonra oraya gideceğiz. Bu ne? Evet, şurada gördüğünüz farklı farklı ışıklar var. Şimdi onların ne olduğunu göstereceğim. Şöyle atlayalım. Karakteri göstermeyi unuttum lan. Neyse oyunda gösteririz arkadaşlar. Size nasıl olduğunu tam olarak anlatırım. İnşallah seste falan sıkıntı çıkmıyordur şu an ya videoda. İnşallah dışarıdan falan her yerden bir ses gelmiyordur. Tamam, onu göstermeden önce ilk önce birkaç tane silah alayım. Oğlum ananı avradını ya. Şimdi hemen şuraya malzeme topla. Bu arada ayarlar değişik olduğu için kendime göre de hiç ayarlamadım. O yüzden biraz acemilik çekebileceğiz, çekeceğiz yani. Oğlum nasıl konuşuyorum ben ya? Konuşmayı da unuttuk anasını ya. Ha, orada bir tane adam var. Oluştur dediğimizde arkadaşlar mantar üretici varmış misal. Şunu aldık. Ne oluyor şu an? Niye zıplamıyor? Vallahi ben anlamadım <laughs> arkadaşlar ne işe yaradığını. Yani şu an ha. Şunu öldürelim. Hey, burada bile adam alıyoruz lan. Şöyle şeyler oluşturuyormuş. Böyle halkalar. Bu halkaların içine girdiğinizde canınız da büyük ihtimalle yükseliyor arkadaşlar ya. Tahminimce canınız da yükseliyordur. Böyle bir şey. Ondan sonra diğeri neymiş? Şöyle hemen ona bakalım. Gerçi bu bitti. Bunun süresi bir kere kullanabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu ne? Oha. Bu ne lan? Sınırsız mermi sunan bir silah güçlendirmesi. Oo.
İyiymiş lan, sınırsız mermi de geliyor. Bak ben bunu yeni öğrendim ha vallahi bak. O kadar girdim bulamadım. Dur bakalım şuradan atla. Bu ne? Nasıl? Şey değil mi bu? Kullandık mı onu biz? Dur ya şöyle arayalım buraları. Şunu al. Evet. Aha deve arkadaşlar. Dur size bunu da göstereceğim. Bir tane market tipi bir şey gelmişti. Onu da size gösterecektim de ben. Onu unuttum ya. Neredeydi o? Geç onu bulmak da sıkıntı arkadaşlar. Şu an hemen gerek. <laughs> Evet bakın. Devemiz arkadaşlar. Deve. Ama binemiyoruz. Büyük ihtimalle bu ne zaman açılacak biliyor musunuz arkadaşlar? Güncelleme geldiğinde açılacaktır. Şu an erken erişimde olduğu için oyun. Şu an bunu kullanamıyoruz. Şöyle de bir devemiz var. Hazır gelmişken şunu da göstereyim. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle de 4 tane buz. Şöyle hepsini kırıp geçiyor arkadaşlar. Önünde de adam varsa dümdüz edip yani atıp gidiyormuş. Öyle bir özelliği varmış. Yani karakter bunu kullanır mıyız? Kullanan çok olur büyük ihtimalle de ben kullanmam. Hızlı olana alışmışım, böyle bastığımda uçuyor yani. Şunu da size göstereyim. Burada galiba başka daha fazla öğretebileceğim bir şey yok. Ama şey vardı. Mağaza vardı. Mağaza nerede o? Ha, bu nasıl bir el bombası lan? Oo. Atalım arkadaşlar. He. Bir de böyle bir şey varmış arkadaşlar. Şöyle atabiliyorsun. Ekran fotoğrafına bak. Bunda ekran. Oo, iyi lan. Bir de sınırsız veriyor arkadaşlar. Birçok şey sınırsız galiba. Drone. Şifalı Hanifi. Geç geç geç. Şöyle silahlar da varmış. Yani bunu BR'de pek fazla kullanışlı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Sıkarım falan herhalde her şey aynı daha.
Biz bir tane market vardı, o nerede ya? Alın ay. O neydi? Altın ay. Altın ay ne bilmiyorum arkadaşlar. Onu da herhalde geldiği zaman öğreneceğiz. Çünkü şu an buradan herhangi bakabileceğim bir yer yok. Neyse. Onu alak. Şurada bir şey daha vardı ya. Onu da açacağım. Onu ben de merak ettim. Daha açmadım. Nasıl bir şeymiş bu ya? Roket maket bir şey mi acaba? Mantar üretici var. Süper radar var. Kralın kılıcı sizin kafanızın üzerinde şey yazıyor arkadaşlar. Bir tane taş çıkıyor. Ona gerek yok. Bu da böyle radar arkadaşlar. Bütün her yeri gösteriyor. Dur şunun karşısına geçecek de bunun şeyine de çekek. Şunun da ekran fotoğrafını alayım. <laughs> Bunları hepsini şeye koyacağız ya. Şimdi gidelim. Şöyle araç olsa araçla gidelim. Gerçi araç da o da 2 saatte bul getir falan meseledir yani. Şuna vursak acaba ne olur? Hiçbir şey olmadı. Bak şu sınırsız özellik de güzel abi, ben sevdim bunu. Drop mu atılıyor buraya? Şeyi yanlış yere atmışlar galiba. Oğlum video çok uzun oldu lan. Şöyle gidelim. Galiba burada başka gösterebileceğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar. Buradan çıkışımızı yapacağız. Bir tane de sepet vardı, onu da size göstermek istiyordum. Onu bulamadım. Yani sepet dediğim arkadaşlar yanınızda taşıyorsunuz. Ondan sonra bir yere kurduğunuzda oradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani alışveriş sepeti. Nasıl anlatıyorum oğlum ben ya? Market arkadaşlar, yani taşınabilir bir market. Öyle söyleyeyim size. Bu ne? Bu da mayın. Bu da sınırsız mayın. Ama süreli tabi. Üstü dizeceksin olur eyvallah da şeye gerek yok ya. Tekli tekli mayınlara gerek yok. Ne yapacağım? 2 saat onu bekleyeceğim. Mayınlayacağım mı hepsini oraya? Gerekmez arkadaşlar. Ha, kendimiz hasar alınca da canımız gözüküyor lan. Aldığımız hasar. Valla şurada bir hasar, bir deve daha var bakalım. Bunu sürebilecek miyiz? Belki o öbürü sıkıntılıdır, bu değildir abi.
Nereden bileceksin? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi. Evet, çıkalım burada arkadaşlar. Telif yiyeceğiz ya. Şarkıyı o kadar güzel söyledim ki. <laughs> Valla gençler, size şu an buradan gösterebileceğimiz şeyler bu kadardı. Şöyle yeni gelecek silah milah yok herhalde. Ha bir de söz eğitimi değil de sosyal ada. Geldi 2 saat o insin da. O çok geç iner arkadaşlar ya. Orada bir şey yoktur diye düşünüyorum ya. Aman insin de. Etkinlikler. Yani arkadaşlar burada da yapabileceğimiz pek bir şey kalmadı. Herhalde şimdiye kadar çektiğimiz en yüksek, yani en uzun video bu olabilir arkadaşlar. Şöyle yapalım. İndi mi? İnmedi daha, 139. Arkadaşlar benim internet çok yavaş. Bu yarım saatte de inmez. En iyisi burada kapatalım. Bir sonraki videomuzda belki bunu gösteririz. Hepiniz seviliyorsunuz. Cansınız. <laughs> Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.